Merhaba arkadaşlar. Fil Necati'nin kafasıyla ilk videomuza başlıyoruz. Renk olarak lila rengi, pembe, o tonları kullanıyoruz. İlk olarak sihirli halkanın içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra bütün sık iğnelere çift batıyoruz ve ilmek sayımızı on ikiye yükseltiyoruz. Bu şekilde dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, şu şekilde on iki tane sık iğnemizi oluşturduk. Şimdi bir tane tek batıyorum. Bir tane çift batıyorum. Bir tane tek, bir tane çift. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, son tek ve son çift arkadaşlar. Bu şekilde ilmek sayımızı on sekize yükseltiyorum. on sekizinci ilmeğin dibinden işaretimi koyuyorum ve daha sonra bir, iki, iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. bir, iki. Tekrar çiftimi yapıyorum. bir, iki. Tekrar çiftimi yapıyorum. Bu şekilde işaret ipine kadar, ipin olduğu kısma kadar iki sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet, iki sık iğne bir çiftimizi işarete kadar tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir, iki ve üç çiftimi yapıyorum.
bir, iki ve üç. Tekrar çiftimi yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar çiftimi yapıyorum. Yine aynı şekilde üç sık iğne bir çift olarak işarete kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde üç sık iğne bir çiftimizi de tamamladık. Şimdi hemen bir üst sıraya geçiyorum ve dört sık iğne bir çiftle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen çiftimizi yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç ve dört. Çiftimizi yapıyoruz. Bu sırayı işaret ipine kadar dört sık iğne bir çift olarak tamamlıyoruz. dört sık iğne bir çiftimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi sıra geldi bir üst sıraya. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar çift yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört ve beş. Çiftimi yapıyorum. Bu şekilde yine işarete kadar beş sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet, beş sık iğne bir çiftimizi de bu şekilde bitirdik. Şimdi sıra geldi tekrar bir üst sıraya. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane örüyorum. Bir tane çift yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar çiftimi yapıyorum. Bu şekilde altı sık iğne bir çift olarak işarete kadar devam ediyorum. Bu şekilde altı sık iğne bir çiftimizi de tamamladık arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar işaretten başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Yine tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar çiftimi yapıyorum. Yine işarete kadar yedi sık iğne bir çift olarak tamamlıyorum. yedi sık iğne bir çiftimi tamamladım. Tekrar işaretten başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bir tane çift. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane sık iğneyi yaptım. Bir tane çift yaptım. Tekrar arkadaşlar işaret yerine kadar dönüyorum ve sekiz sık iğne bir çift olarak bu sırayı da bitiriyorum. Evet, sekiz sık iğne bir çiftimiz yine bitti. Yine işaretten başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar çiftimi yapıyorum ve işaret yerine kadar dokuz sık iğne bir çift olarak tamamlıyorum. Bu şekilde dokuz sık iğne bir çiftimizi de tamamladık. Şimdi tekrar işaretten başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen çiftimi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çiftimi yapıyorum. Bu şekilde on sık iğne bir çift olarak tekrar işarete kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde on sık iğne bir çiftimizi de tamamladık. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve bir tane çift. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane sık iğnemi yine tamamladım. Bir tane çiftimi yapıyorum. Yine işaretime kadar on bir sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Bu şekilde on bir sık iğne bir çiftimizi de bitirdik arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane sık iğne yaptım. Bir tane çift yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tekrar çiftimi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar on bir tek, yani on bir tane sık iğne, bir tane çift olarak devam ediyorum. Arkadaşlar hemen düzeltme yapıyorum. Burada yanlış söyledim. İşaretten başlayıp on iki sık iğne bir çife kadar geldik. İkincisinde on bir söyledim. Hayır, o da on iki sık iğne bir çift. Yani bu sırada işaretten başladık. Bir tur dönüyoruz. İşarete kadar on iki sık iğne bir çift olarak devam ediyoruz. Evet, on iki sık iğne bir çiftimi tamamladım. Şimdi son sıra arttırmamı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Tekrar çiftimi yapıyorum. İşarete kadar yine on üç sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, son arttırmamı da bitirdim. on üç sık iğne bir çifte kalıyoruz. Adından da belli olduğu gibi Fil Necati, <laughs> o yüzden biraz büyük bir oyuncak. Şimdi işaretimizi buraya yerleştiriyoruz. Ve düz olarak örmeye devam ediyoruz. Bundan sonra eksiltme ya da arttırma yapmıyoruz arkadaşlar. Şu anda elimizde toplamda doksan ilmek var. Yani baş çevresinin ilmek sayısı doksan ilmek arkadaşlar. Bu şekilde hiç eksiltmeden, arttırmadan doksan ilmek olarak toplam on yedi sıra. İşaretten başlıyoruz. Bir tur dönüyoruz, iki tur dönüyoruz. Toplam on yedi tur hiçbir şekilde eksiltme ya da arttırma yapmıyoruz. Tek tek örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde on yedi sıra düzümü tamamladım. Şimdi sıra geldi eksiltme kısmına. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Tekrar eksiltiyorum. Aynı şekilde on üç sık iğne bir eksiltme olarak işaret ipine kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde on üç sık iğne bir eksiltmemi tamamladım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Yine işaretten başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ördüm. Bir tane eksilttim. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bir tane daha eksiltiyorum. Bu şekilde on iki sık iğne bir eksiltme olarak yine işarete kadar devam ediyoruz. Evet, bu şekilde yavaş yavaş daralmaya başladı arkadaşlar. on iki sık iğne bir eksiltmemizi de bu şekilde bitirdim. Şimdi tekrar bir üst sıraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bir tane eksiltiyorum. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bir tane daha eksiltiyorum. Bu şekilde yine işaret ipine kadar on bir sık iğne bir eksiltme olarak bu sırayı da bitiriyoruz. on bir sık iğne bir eksiltmemizi de bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi tekrar bir üst sıranın eksiltmesiyle devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir tane eksiltiyorum. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Yine eksiltiyorum. Bu şekilde on sık iğne bir eksiltme olarak yine işaret ipine kadar bir tur tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yuvarlak bir şekil almaya başladı. Bu sırayı da on, on sık iğne bir eksiltme olarak bitirdim. Şimdi bir üst sırayla yine devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, pardon. Arkadaşlar az önce on sıra eksiltmemi tamamlamıştım. Yanlış söyledim. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane örüyorum. Hemen bir tane eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir tane daha eksiltiyorum. Bu şekilde dokuz sık iğne bir eksiltme olarak bu sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde dokuz sık iğne bir eksiltmeyi de tamamlamış oldum. Tekrar bir üst sıraya geçiyorum ve eksiltmelerimle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Yine devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde bir tane daha eksiltiyorum. İşaret ipine kadar sekiz sık iğne bir eksiltme olarak bu turu da tamamlıyorum. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi son eksiltmemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir tane eksiltiyorum.
Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Eksiltmemi yaptım. Evet arkadaşlar, yedi sık iğne bir eksiltme. Bu son sıra. Daha sonra bu sırayı da yine işarete kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdim. Şu anda kafa kısmını bitirmiş olduk. En son yedi sık iğne bir eksiltme yaptık. Bu şekilde. Şimdi içini doldurup bir kenara ayırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Fil Necati'nin göz kısmıyla devam ediyoruz. Bunun için yapmanız gereken şey beyaz ipin içine, beyaz ip ile sihirli halkanın içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yapıyoruz. Ve daha sonra hepsine çift batarak sayımızı on ikiye yükseltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet arkadaşlar, on iki taneyi tamamladım. Şimdi sıra geldi bir tane tek, bir tane çift batmaya. Bu sırada bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğer sık iğneye çift batıyoruz. Toplam ilmek sayımız on sekiz olacak arkadaşlar. Tek batıyorum, çiftimi yapıyorum. Tekrar tek batıyorum. Çiftimi yapıyorum. Son tek ve son çiftimi yapıyorum. Bu şekilde on sekizi tamamlıyorum. on sekizinci ilmeğin altından işaret ipimi yerleştiriyorum. Ve daha sonra iki tane tek, bir tane çift batıyoruz. İki tek yaptık. Bir tane çift yapıyorum. Tekrar bir, iki çiftimi yapıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki çiftimi yapıyorum. Aynı şekilde işarete kadar devam edeceğiz. bir, iki, Çiftimi yapıyorum. Ve son olarak bir, iki, tekrar işarete kadar geldim ve son çiftimi yapıyorum. Şimdi tekrar bir üst sıraya geçiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çift batıyorum. Tekrar bir, iki, üç. üç tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çiftimi yapıyorum. Bu şekilde işarete kadar üç sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet, bu şekilde üç sık iğne bir çiftimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi bu kısma tekrar işaretimizi yerleştiriyoruz. Ve hiç eksiltme ya da arttırma yapmadan toplamda beş tur, yani beş sıra bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş sırayı tamamladım. Şimdi on milimetre siyah göz. Tam sihirli halkanın orta noktasından yerleştiriyorum. Bu şekilde vidasını takıyoruz ve mühürleme yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde mühürlemesini tamamladık. Şimdi sıra geldi daraltma kısmına. Daraltmamızı yaparken tekrar işaretten başlıyoruz. bir, iki ve üç. üç tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Yine aynı şekilde bir, iki ve üç. üç tane yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki ve üç. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki ve üç. Bir tane eksiltiyorum.
bir, iki ve üç. Yine bir tane eksiltiyorum. bir, iki ve üç. Bir tane eksiltiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde işarete kadar gelmiş oldum. Şimdi tekrar bir üst sıranın eksiltmesine başlıyoruz. bir ve iki. İki tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. bir, iki. Tekrar aynı şekilde bir tane daha eksiltiyorum. bir, iki, bir tane daha eksiltiyorum. bir, bir ve iki. Bir tane daha eksiltiyorum. bir, iki, bir tane daha eksiltiyorum. Ve bu son eksiltmem arkadaşlar. bir, iki. Bir tane daha eksiltiyorum. Ve işaret ipine gelmiş oldum. Son ilmeğimi bir yanındakine batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Dikiş için ip ayırıyoruz ve ipimizi çıkartıyoruz. Aynı parçadan, aynı gözden bir tane daha örüyoruz arkadaşlar ve doldurup bunu da bir kenara kaldırıyoruz.